Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Özge Yağız'ın ve Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntülerle karşınızdayız. Muhteşem çiftimizin yeni karelerinin devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmak ve beğeni yapıp bol bol yorumlar yazmayı unutmayın. Bildirim tonlarını açın ki en güzel karelerle karşınızda olaq. Hoşça kalın arkadaşlar, bizden bu kadar.